Hep söylüyorum, korku ve öfke aklın katili. Sayın Cumhurbaşkanı bundan sonra faizler yükselmez düşer, enflasyon da zaten düşecek dedi. Şu anki konjonktürde faizleri indirmeye çalışması hani intiharla eşit gibi bir şey olur. Şimdi, merhabalar değerli dostlar. Bu hafta sonuna biraz temel bilgilendirme yapayım dedim. Çünkü bu orman yangınları vesaire, işte Afgan mülteciler, öfke, birikmiş öfke vesaire, bunları üst üste koyduğumuzda biraz sakin olmamız gerektiğini görüyorum. Çünkü hep söylüyorum, korku ve öfke aklın katili ve ağzımızdan sonradan pişman olacağımız sözlerin çıkmaması için biraz sakin olmakta büyük fayda var. Biliyorum zorlanıyoruz sakin olmakta, hak da veriyorum. Şimdi efendim, herkes tabii Merkez Bankası'nın alacağı karara kilitlendi. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı bundan sonra faizler yükselmez düşer, enflasyon da zaten düşecek dedi. Arada bir Bloomberg HT'ye bakıyorum. Orada güzel anketler yapılıyor. Sanıyorum 20'den fazla kurum katılmış. Demiş ki Ağustos ayında Merkez Bankası hiçbir şey yapamaz. Ondan sonra %19'da bırakır demiş. Ben de zaten geçenlerde TGRT Haber'deydim biliyorsunuz. TGRT Haber'de de aynı şeyi söyledim. Yani Merkez Bankası'nın şu anki konjonktürde yani faizleri indirmeye çalışması hani intiharla eşit gibi bir şey olur. Şimdi ankete katılan nasıl diyeyim, kurumlardan büyük bir çoğunluğu sanıyorum Kasım ayında bir faiz indirimi olacağını ve yıl sonu da %18 civarında politika faizinin yılı kapatacağını, yani tamamlayacağını söylemişler. Olabilir. Yani enflasyon beklentisiyle faiz beklentisi bu patikada uyumlu gözüküyor. Mesela ben %16 bekliyorum yıl sonunu. Bundan bir yıl sonra da işte %14-15 civarında bekliyorum. %18'e düşerse gelecek sene eğer enflasyonda düşmeye meyillenirse bu önemli bir reel faiz anlamına geliyor. Bazen yanlış hesaplıyorlar, o yüzden altını çizeyim. Reel faiz aynı döneme ait nominal faizden enflasyon çıkarılarak bulunur. Yani şimdi politika faizi %19, enflasyon açıklandı %18.95 çıktı. Ha, demek ki reel faiz 0.05 puan yok. Öyle bir hesap yok, yanlış. Haberiniz olsun yani, onu baştan hani tekrar edeyim. Geçenlerde Spotify'da da bunu paylaştım. Hani bazı arkadaşlar tabii bu yangınla alakalı olarak hepimiz çok gerginiz. Bazı odak alanlarımız dağıldı. Dolayısıyla böyle bir hata yapmışlar. Yani Reel faiz işte neredeyse negatif vesaire diye, öyle değil yani. Reel faiz öyle hesaplanmaz. Şimdi 12 Ağustos'ta Para Politikası Kurulu toplantısı var. Sürpriz bir karar çıkmayacak. Bunu da söylemiş oldum. Fakat azımsanmayacak kadar uzman da Merkez Bankası'nın illa yıl bitmeden bir faiz indirimi yapacağını iddia ediyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Geçen hafta bir makale yazmıştım. Bu makalede işte nominal faiz nedir, reel faiz nedir, bunun denklemi nedir falan filan, bunlarla alakalı bir nasıl diyeyim bilgilendirme yaptım ama söyleyeyim. Faiz eşittir enflasyon artı riskler. Artı işte X, Y, Z riski. Bu arada reel faiz de eşittir büyüme oranı artı faiz dışı fazlanın milli geliri oranı. Şimdi ne demeye getiriyorum? Anlatayım çok basit bir şekilde. Enflasyon ve riskler toplandığı zaman faiz çıkıyor. Ama bu nasıl diyeyim bir mükemmel eşitlik değil. Yani bir simetri yok aralarında. Çünkü faiz bağımlı değişken olduğu için hani enflasyon ve riskleri düşürdüğümüzde faiz düşer ama faizi düşürüp enflasyon ve riskleri düşüremezsiniz. Çünkü bağımlı değişken dedim. Yani matematikle arası iyi olanlar ne demek istediğimi anladı ama artık çok basit anlattım. Yani matematikle aranız kötü olsa da fark etmez. Şimdi bir ülke bir 5 puan mesela reel faiz teklif edecek. Büyümede işte 3 oldu. O zaman faiz dışı fazla, yani faiz ödemeleri hariç kamunun gelir gider dengesinde milli gelirin %2'si kadar ne yapmak lazım? Fazla vermek lazım. Şimdi bu formül de yanlış anlaşılıyor. Deniyor ki reel faiz 4, büyüme 5. Ha demek ki biz faiz dışı açık verebiliriz. Yok kardeşim, yine öyle bir şey yok. Yani bunlar bir denklem olsa da dediğim gibi mükemmel simetri içinde değil. Bizim gibi ülkelerde kamunun iki yakası bir araya gelmediği için borçlanabilmek için veya yurt dışından kaynak bulabilmek için yabancılar diyor ki faiz ödemeleri hariç gelir gider dengende milli gelirin şu kadar orana kadar fazla vermek zorundasın diyor. Şimdi dolayısıyla reel faiz ne demiştim? Aynı döneme ait olan nominal faizden neyin çıkması? Enflasyonun çıkması. Şimdi bakın tehlikeli yere geliyoruz. Velev ki reel faiz çok yüksek. Mecbursunuz. Çünkü vergi kesmişsiniz, milletin cebinde para kalmamış, kaynakları almışsınız, kesintiler var, iç borçlanma yapıyorsunuz falan. Reel faiz efendim işte 5 diyelim. Büyüme de 5. O çok güzel, o zaman büyümeyi hızlandıralım. Dolayısıyla faiz dışı fazla vermemize gerek yok gibi veya reel faizin üstünü örtelim gibi bir yaklaşım oluyor. Bakın bu da tehlikeli. Yani bu kısa vadede hani yüksek reel faizle para çekmeyi büyümeyle finanse edebilirsiniz ama bu ileride işte yol su elektrik olarak hani esprisine söylüyorum size geri dönüyor. Şimdi Reel faiz tabii yükseldiği zaman riskler de yükseliyor ya. O zaman ne oluyor? Enflasyon, efendim işte döviz kurları, büyüme hepsi birbirine çorba oluyor. Şimdi bereket versin. Çok net olarak söyleyeyim. Enflasyon ve riskler hep eş anlı gider. Yani bunlarla mücadeleye karar vermişseniz zaten beraberce aşağı doğru inmeye başlarlar. Bu da faiz oranlarının düşüşüne yol açar ki iyi bir şey olur. Ama bunu yapmak yerine efendim bol bol vergi salalım, ondan sonra işte borçlanmayı arttıralım falan filan dediğiniz zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Para arzı büyüyor otomatik olarak. Çünkü piyasadan para çekince piyasanın işlevine devam etmesi için hem kamunun ödemelerini yapabilmesi için hem de ya piyasa dönsün diye bu sefer Merkez Bankası ne yapıyor? Para arzını arttırıyor. İşte geçen seneden bu seneye oldukça yüksek bir artış var. Hal böyle olunca da aşırı likiditeyle Merkez Bankası borçlanırken faiz açmazı içinde kalıyor. Şimdi yükseltse bir türlü, düşürse başka türlü. Yani dolayısıyla bütün bu anlattıklarımdan anlayacağımız şey basit. Enflasyonu düşürmek için hakikaten topyekün bir mücadele yapmak zorundayız. Yani bu çalışmanın içerisine tüm bakanlıkları, tüm birimleri dahil etmek zorundayız. Bu hedefle çelişen uygulamalar varsa dış ticaret rejiminde onları bir süre askıya almak zorundayız. Vergi rejiminde enflasyonu körükleyecek işler varsa onları askıya almak zorundayız. İşte bunun için de irade gerekiyor. Yani birisi diyecek ki kardeşim işte bir süre böyle gideceğiz. Ona göre. Enflasyonu düşürdüğümüzde riskleri de çeşitli adımlarla azalttığımızda o zaman göreceksiniz ki faiz düşecek. Yani bir 6 ay dişimizi sıkmamız lazım ama tercih ne olur onu bilemem. Ama böylece size bu kısa videoda hani faizin formülünü, reel faizin ne anlama geldiğini, reel faizin işte büyüme ve faiz dışı fazlayla olan ilişkisini anlatmaya çalıştım. Ha diyeceksiniz ki hoca şimdi düz yazı var mı? Var, merak etmeyin. Pazartesi günü Para Kule'de ve kendi web sitemde zaten bunu paylaşacağım. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum.